Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz gül, kurusu koyu gri çift taraflı çift kişilik nevresim takımı, yüz seksen beş lira. Şafır, dört kişilik kahvaltı takımı, beş yüz yetmiş altı lira. altı adet, on iki santim boyutunda, mat beyaz bulut çorba kasesi tanesi, seksen altı lira. Kütahya, porselen on sekiz parça altı kişilik yemek takımı, bin üç yüz elli lira. Paşabahçe, altılı ayaklı şekerlik tatlı sunumlu kase toplamı, dört yüz doksan lira. Hatırlı, porselen kahve fincan takımı, dört yüz on beş lira. Hisar, Optima Çelik yirmi iki santim boyutunda derin tencere, altı yüz kırk dokuz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. İkili, döküm Asya dilimli kek kalıbı, üç yüz on lira. Katlanabilir, metal ayaklı mermer, desenli yer sofrası, üç yüz doksan lira. beş raflı, organizer banyo rafı, dört yüz on lira. Madame, Koka kare tabak, elli dokuz lira. Netlon, yedi parça granit tencere seti, bin altı yüz doksan lira. Yudum şans dörtlü bardak seti, iki yüz on lira. on iki parça, dört kişilik Ege beyaz siyah fileli yemek takımı, yedi yüz altmış dokuz lira. İkili, standlı yağlık, yüz elli lira. yirmi bir santim, boyutunda seramik yemek tabağı tanesi, yetmiş sekiz lira. yirmi santim, boyutunda granit derin tencere, üç yüz doksan dokuz lira. Kahvaltılık, sunumluk servis seramik kayıp tabak seti, dört yüz yirmi lira. Taç, on parça çelik tencere seti, bin sekiz yüz elli lira. on iki parça, lüks seramik kahve fincan takımı, üç yüz elli altı lira. Sekizgen, üçlü zigon sehpa, üç yüz on dokuz lira. Bayan, puantiyeli baskılı pijama takımı, yüz otuz sekiz lira. Çiçek, desenli çift küçük nevresim takımı, üç yüz otuz lira. Korkmaz, çaydanlık takımı, yedi yüz doksan lira. Korkmaz, yirmi dört parça yuvarlak yemek takımı, bin elli lira. Emsan, termos paslanmaz çelik iki litre kapasiteli, dört yüz doksan lira. Kumtel, piliç çevirmeli yetmiş litre, kapasiteli, midi fırın üç yıl garantili, iki bin sekiz yüz doksan dokuz lira. otuz bir santim, boyutunda Karaca şef bıçağı, iki yüz yirmi dokuz lira. Altılı, etiketli kare saklama kabı seti, seksen dokuz lira. on iki parça, şafır granit tencere seti, bin altı yüz doksan dokuz lira. Karaca, altı kişilik kahve fincan takımı, beş yüz kırk dokuz lira. dört parça, arkilik banyo aksesuar seti, yüz yetmiş beş lira.
Güral, porselen yirmi dört parça yemek takımı, bin dört yüz elli lira. sekizli, standlı baharatlık seti, üç yüz elli lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. otuz beş parça, altı kişilik porselen yemek takımı ve kahvaltı seti, sekiz yüz doksan dokuz lira. Standlı, baharat takımı, üç yüz elli lira. iki adet, erkek geyik boynuzlu baskılı pijama takımı, üç yüz on lira. Çift kişilik nevresim takımı, üç yüz yirmi beş lira. Sevimli, küçük kız çiçek elbise, yüz yetmiş beş lira. Dörtlü, pamuklu el havlu seti tanesi, doksan bir lira. Çizgili, baskılı çift kişilik nevresim takımı, üç yüz yirmi beş lira. bir adet, yumuşak yatak yastığı, iki yüz elli altı lira. Fermuarlı, haki bebek bezi çantası, yüz yetmiş sekiz lira. altı adet, seramik çerezlik soslu kahvaltılık sunumluk kasesi tanesi, doksan lira. Yüzü, yuvarlak emaye fırın tepsi seti tanesi, yüz seksen dokuz lira. Mıdame, Koka yirmi dört parça yemek takımı, bin yedi yüz doksan lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Karaca, altı kişilik kahve fincan takımı, dört yüz on lira. Yataş, pamuklu çift kişilik nevresim seti, dört yüz on lira. altı adet, yemek kaşığı lüks düz çubuk model paslanmaz, çelik kaşık takımı, yüz lira. Samira, cam kapaklı çelik tencere, seti on altı on sekiz yirmi santim boyutlarında, yedi yüz kırk sekiz lira. altı adet, siyah fileli bulut çorba kasesi, on iki santim boyutunda toplamı, iki yüz doksan dokuz lira. yedi parça, siyah gold tencere seti, bin sekiz yüz altmış lira. Emsan, ekmek kutusu, iki yüz seksen lira. Altınbaşak, indüksiyon döküm derin tencere yirmi santim boyutunda, beş yüz on lira. yüz altmış iki yüz on santim boyutunda bir adet yumuşak peluş halı, üç yüz yirmi lira. Oturma odası dekor duvar saati, üç yüz elli lira. İki takım, moda üst saplı zarif bayan omuz çanta, üç yüz doksan lira. altmış çarpı iki yüz kırk santim boyutunda koridor halısı, dört yüz elli lira. Siyah, dayanıklı seramik güveç seti tanesi, üç yüz on lira. Üçlü, banyo havlu seti, yüz yetmiş lira. Granit, çaydanlık takımı, dört yüz doksan dokuz lira. Ören, bayan el örgü ipliği tanesi, yetmiş dört lira.
Küzü, emaye çorba tenceresi, altı yüz kırk dokuz lira. Ayaklı, sunum tabağı yirmi sekiz santim boyutunda, üç yüz lira. Çelik, rende yirmi üç santim boyutunda, yüz elli lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Acar, çelik derin tencere yirmi dört santim boyutunda, altı yüz doksan dokuz lira. Beşli, banyo seti siyah granit gold detaylı, iki yüz yirmi lira. Beyaz, çizgili kare beşli banyo seti, iki yüz doksan beş lira. Yapışkanlı, ömür boyu paslanmaz kristal, ayarlanabilir banyo düzenleyici, iki yüz kırk üç lira. Mini, pratik maket bıçakları tanesi, yirmi sekiz lira. Şeffaf cam kavanoz şekerlik yüz on dört lira. Kristal cam şeker kapaklı kavanoz iki yüz seksen beş lira. Bir adet çorba tenceresi iki yüz doksan dokuz lira. Katlanır çamaşır sepeti yüz otuz altı lira. Doğu porselen, Luna kırmızı altı kişilik kahve fincan takımı, üç yüz kırk beş lira. Dörtlü, mermer desenli görünümlü banyo seti, yüz elli lira. iki adet, yuvarlak silikon kontalı plastik borcam, iki yüz kırk dokuz lira. yedi bölmeli, arçelik kapaklı kutulu saklama kabı seti, iki yüz lira. dört parça dikdörtgen saklama kapı seti üç yüz on lira. beş adet, açık mavi el örgü ipi tanesi, altmış yedi lira. üç bölmeli, sunumluk cam kafes, iki yüz kırk dokuz lira. Dörtlü, çok amaçlı un bakliyat saklama kabı seti, yüz doksan dokuz lira. Madame, Koko altılı çay bardağı seti, yüz otuz lira. İkili dalgalı, büyük boy sunum tabağı, yüz yirmi üç lira. Karaca, Bora silikat mini cam çaydanlık, üç yüz elli lira. Karaca toz, torbasız elektrikli süpürge üç yıl garantili, iki bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.